binatlı akınlarda çocukları gibi şendik, binatlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Haykırdı ak tolgalı beyler bey Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Şimşek gibi atıldık bir semte yedi koltan. Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Bir gün yine dolu dizgin atlarımızla Yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla Cennete bugün gülleri açmış görürüz de Hala o kızıl hatıra gitmez gözümüzde Binatlı akınlarda çocuklar gibi şendik Binatlı o gün dev gibi bir ordu yendik